Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Dersimizin ikinci bölümünde hazırlamış olduğumuz vücut kitle endeksi arayüzünü artık kodlama bölümüne geçerek kodlayıp üzerinde çalışmalar yapacağız. Öncelikle bunu kaydedeceğim. Farklı kaydet diyorum ben. Sizler direkt kaydet de diyebilirsiniz. Benim masa üstünde projeleriyle Python projeleri vücut kitle endeksi, yani şuradaki aynen PyCharm'ın içerisindeki yolu izleyerek onun içerisine kaydedeceğim arkadaşlar. VKE_UI olarak kaydedeceğim arkadaşlar. Sizler de hangi dosya ismini vermek istiyorsanız onunla kaydedebilirsiniz. Normalde untitled diye geçiyordu ama ben isim vererek üzerinde çalışacağım. VKE_UI diyorum ve kaydediyorum arkadaşlar. Kaydettikten sonra PyCharm'ıma geliyorum. Burada gördüğünüz gibi VKE_UI.UI UI uzantılı bir arayüzüm hazır olmuş oldu böylece. Hemen şurada vücut kitle endeksi klasörümün sağ tıklıyorum. Burada Open in Terminal diyorum. Terminalde bu klasörümü açacağım. Gördüğünüz gibi terminal adresi gelmiş oldu. Terminalde convertlemek istediğim için PyQt5 modülünü kullanacağım. Eksi x ile execute edeceğim. Neye execute edeceğim? VKE_UI.ui. UI benim dosya uzantım. Ben burada sadece bunun bir arayüzü olacak olduğunu kendime belirtmek istedim. Bir output olacak. Yani bu dosyam çalışacak. Şu dosyam çalışacak ve bir output oluşturacak. Oluşturacak olduğu output dosyası da bir Python dosyası olacak. Buna da vke diyelim .py olarak çalıştırıyorum. Ve hemen vücut kitle endeksi klasörümün içerisine geldiğimde gördüğünüz gibi vke adında bir tane Python dosyasının oluşturulduğunu görüyorum. Hemen dosyamın içerisine geliyorum. Konvertlenmiş halde bu dosyamı görüyorum. Dosyamı arkadaşlar hemen Ctrl Shift F10 ile çalıştırabilirim. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi biraz önceki boy, kilo, hesapla ve sonuç bölümü adındaki etiketlerin bulunduğu ekranı gördüm. Peki ben burada nasıl çalışma yapacağım? Burada yapacak olduğum çalışma öncelikle sıkıntılı olan yolu göstereceğim. Daha sonrasında da bunları nasıl daha efektif kullanabilecek olduğumu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bakalım, tasarımımı da açayım. Bir tarafta tasarımım dursun, bir tarafta kodlarım dursun. Şöyle şurayı da biraz daraltayım. Çalışma alanını daha sonra siz kendinize göre ayarlarsınız. Ben sadece sizlere göstermek amacıyla bunu kullanacağım şu an için.
Şimdi amacım ne? Vücut kitle endeksini hesaplamak. Vücut kitle endeksini nasıl hesaplıyorum? Boyumu, kilomu boyumun karesine bölüyorum. Şimdi o zaman burada benim hesapla adında bir butonum vardı. Hesapla butonuma bastığımda bakın burada bir tane sınıfım var. Nesne sınıfım ui.vke adında benim şuradaki asıl VKE sınıfım. Bunun içerisinde benim oluşturmuş olduğum bu kodları incelerseniz daha iyi göreceksiniz zaten. Daha önceki derslerimizde de bunları incelemiştik. İşte bir widget oluşturuldu. Bu widget'ın içerisinde label'lar oluşturuldu, QLine edit'lar oluşturuldu, form layout'lar oluşturuldu gibi. Benim amacım ne? Benim şurada hesapla, bakın şurada bir tane hesapla adında bir Q widget'ım oluşturuldu. Push butondan oluşturulmuştu. Bu hesaplaya tıklandığında hesap adında bir fonksiyonum çalışsın. Self nokta hesapla nokta clicked nokta connect diyorum. Şu an yok ama biraz sonra yazacağım. Self nokta hesap adında bir tane fonksiyon çalıştırayım. Hemen onu da şöyle yapayım. Self pardon def hesap self ile çalışsın. Bu hesap fonksiyonu ne yapacak arkadaşlar? Bizim arayüzümüzde bulunan boy ve kilo bilgilerini alarak bir işlem yapacak. Daha sonra buradan da bir çıkarım yapacağız. Ekranımı büyüteyim. Neydi arkadaşlar? Nasıl hesaplanıyordu? Kilomuzu boyumuzun karesine böleceğiz. O zaman öncelikle kilo adında bir değişken oluşturuyorum. Bu kilonun değeri ne olacak? Self nokta kilo bilgisi nokta text. Kilo bilgisi içerisinde elde edilen, yani ben programımı çalıştırdığım zaman şöyle göstereyim. Kilonun içerisindeki kilo bilgisini alıp text olarak kilo değişkenine atacak. Bunun aynısını şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Boy için yapacağım. Boy eşittir self nokta boy bilgisi, boy bilgi diye yazmışım hatta, text olarak alacağım. Tekrar çalıştırdım Ctrl Shift F10'la. Artık ne yaptım? Kullanıcıdan kilo ve boy bilgilerini aldım. Hem kilo hem boy bilgisi nasıl bilgiler arkadaşlar? Float bilgiler. Neden float? Çünkü boyu da kiloyu da küsürlü kullanıcımız girebilir. Hemen şurayı da float yapalım.
Ne oldu? Hem boy hem kilo bilgisi elimizde oldu. Şimdi artık neyi hesaplayabilirim rahatlıkla? Vücut kitle endeksini hesaplayabilirim. Vücut kitle endeksi eşittir. Ne demiştik? Kilo bölü boyun karesi demiştik. Boyun karesi. Artık bu hesabı da yaptıktan sonra bu bilgiyi nereye aktarmamız gerekiyor arkadaşlar? Sonuca aktarmamız gerekiyor. Self nokta sonuç nokta set text. Buradaki VK'miz float bir değer olduğu için bunu ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Text'e çevirmemiz gerekiyor. Yani string'e çevirmemiz gerekiyor. String VK diyoruz. Ve bakalım şimdi çalıştırdığımızda nasıl bir sonuç göreceğiz. Boyumuzu girelim. Örneğin kendi üzerimden örnek verelim. 1.95 kilo 105. Hesapla diyelim. Sonucumuz hesaplandı. Herhalde benim durumum birazcık iyi değil. 27 nokta küsürlü bir değerler verildi. Hemen uygulamamızın kendisini açtığımda, yani internetteki buradaki küsürler virgülden sonra bir taneydi. Peki ben de bunu virgülden sonra bir tane haneye getirmek istersem ne yapabilirim? O zaman yuvarlayacağım. Neyi yuvarlayacağım? Buradaki vk nokta alt çizgi round diyorum. Round yuvarlama fonksiyonu. Bunun içerisinde virgülden sonra kaç basamağın yuvarlanmasını istiyorsam onu belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Virgülden sonra bir basamak yuvarlansın istiyorum. Tekrar çalıştırdım. Yine 1.95 girdim. Kilo olarak da 105 girdim. Sonuç 27.6 oldu arkadaşlar. Bu benim için yeterli bir çözüm. Şimdi karşılaşacak olduğumuz problem nedir? Önce ondan bahsediyorum. Bunun çözümünü de bir sonraki videoda anlatacağım. Karşılaşacak olduğumuz problem, eğer ben bu arayüzde, yani biraz önce tasarlamış olduğum, şurada göstereyim. Bu arayüzde bir değişiklik yapacak olursam, örneğin burada sonucu yazmıştım değil mi? Sonucu yazmıştım ama bunun altına da bir uyarı ya da durum belirtebilirim. Onun için de örneğin bir tane daha ne alalım? Label alalım. Bir label alalım. Şöyle durum diyelim bunun içerisine. Yine bunu da 22 yapmıştık galiba diğerine. 22 kalın yapmıştık. Evet.
Şöyle alalım buraya. Bu hale getirdikten sonra eğer ben bunun üzerinde tekrar işlem yapacaksam, yani bunu tekrar convertlersem ne olacak arkadaşlar? Benim burada yazdığım hem fonksiyon gidecek hem de şuradaki fonksiyona yönlendirmiş olduğum satır olan şuradaki 35. satırım gitmiş olacak. Ben bunu eğer import etmiş olsaydım o zaman da bu bilgilerim gitmiş olmayacaktı. Ama bu sefer de nesne yönelimli çalışmış olmayacaktım. Örneğin biraz önce self kilo bilgisi ve benzeri dediğimde hemen uygulamam ne yapıyor? Bunun kilo bilgisinin benim oluşturmuş olduğum arayüzün içerisindeki kilo bilgisi adındaki QLineEdit olduğunu anlıyordu. Şimdi asıl problemimiz bu. Bunu nasıl giderebiliriz? Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. Yani benim buradaki durum bilgisine ekledim. Şuradaki zayıf, normal, fazla kilolu, işte obez birinci sınıf, obez ikinci sınıf, obez üçüncü sınıf gibi bilgileri girmemi sağlayacak yapıyı oluşturacağız bir sonraki uygulamada. Kendinize iyi bakın. Sonraki derse geçelim.